Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bartın'dan ben Caner. Uzun bir aradan sonra kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bayağıdır video çekmiyorduk. İstedim ki tekrardan video çekmeye başlayalım. Ee, buzağlarımız bayağı bir büyüdü. Videomuzda sizlere buzağlarımızı göstermek istiyorum. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Kanalımıza abone olarak da bizleri desteklemeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Ne var lan? Hı? Evet arkadaşlar, videomuza Paşa'yla başlıyoruz. En son video çektiğimizde iki üç aylık civarıydı arkadaşlar. Şu anda bir dört buçuk aylık oldu. Gördüğünüz gibi güzel bir simental. Annesi de ihtiyar bir simentaldi. Birazdan sizlere onları da gösteririm. Bakın burada Ali Kemal de var. <laughs> Ne haber lan? Şimdi üç tane tosunumuz var arkadaşlar elimizde. En büyüğümüz Ali Kemal, altı aylık Jersey. Ee, melezi bir tosun arkadaşlar. Bunu limuzin olsun diye çok baktım ama <laughs> maalesef Jersey'miş. Göründüğü üzere zaten tipik bir Jersey. Sonrasında bakın burada Yedi Bela Hüsnü var. Bizim son numara, son doğan buzağımız. O da güzel bir simental. Onun annesi şöyle de bakabilirsiniz burada. Sonrasında Nazlı Hanım. Yanındaki de Sümbül. Ee, Sümbül en son doğanlardan biriydi arkadaşlar. Bundan sonra doğmuştu. Ama güzel gelişti. Nazlı'yı hemen hemen yakaladı. Sonrasında bakın burada Jersey'lerimiz var. Jersey'lerimiz de biliyorsunuz bunlar da bu arada doğdu. Bayağı bir büyüdüler. İnşallah bakalım kışa doğru tohumlamalarını yaparız. Şubat, Mart ayları gibi. Nasipse o günleri de görürüz arkadaşlar. Annelerini iki tanesininkini sattık. Şu görmüş olduğunuz ceviz. Bu Bambi. Bu da Ceylan arkadaşlar. Bu Ceylan e, dişi spermadan olan, bunlar normal tohumlamadan olan buzağlarımız arkadaşlar. Şansa üçü de dişi oldu. Sadece Ceylan'ın boynuzlarını yakmadım. Aslında yakmıştık ama bir sefer biraz e, birkaç gün diğerlerinden büyüktü. Herhalde ondan olmadı arkadaşlar. İkisinde boynuz yok. Bunda var. Bakın. Keşke bunu daha erken yapsaymışız. Şu an daha iyi anladım. Çünkü e, yanındakilerle kavga ettiği zaman boynuz gerçekten tehlikeli olabiliyor. Sümbül'ü de aynı şekilde boynuz var. Onu da yakmadım. E, boynuz olayına keşke biraz daha önem verseymişim. Şu an daha iyi anlıyorum arkadaşlar. Sonrasında bakın. Dört tane de ineğimiz var arkadaşlar. Şu ineği hatırlayanlar vardır belki. Eski videolarımı izleyenler varsa. Bayağı bir zayıftı arkadaşlar. Geldiğinde bana. Ama bayağı bir topladı yani çok şükür. Bakın bu e, sağlam tek Jersey ineğimiz. Sarayla. Asiye. Ne haber? <laughs> Burada ismi olmayan iki tane var arkadaşlar. Şu huysuz, genelde bunu huysuz diyorum da çok huysuz biraz. Bunun ismi yok. Şimdi bunu da eski ağırımızdaydılar arkadaşlar. Dışarıdan aldığımız için. Orada doğurdu. Bayağı bir süre orada durdu. Sonrasında buraya naklettik. Şimdi burada bizim e, görmüş olduğunuz e, şu tosunumuzun anası da vardı arkadaşlar. Yaşlı, ihtiyar bir inekti. Bayağı da bir zayıftı. Onu maalesef satmak zorunda kaldık. Kesime gitti daha doğrusu mecburiyetten. Bunun nedenini de sizlere e, video olarak da atarım arkadaşlar. Bulabilirsem. Hayvanımız sakatlandı maalesef. Şimdi gelin ilk önce o videomuzu sizlere paylaşayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoda izlemiş olduğunuz gibi anası da aynı bu paşa gibi ayağını yemliğin içine attı arkadaşlar. Sonrasında maalesef geri çıkarken tek ayağının üstüne düştü. Bir ayağı burada kaldı. Şimdi e, buna da aslında tekrardan şuraya şu e, şeyi koymuştum arkadaşlar, çıtayı. Maalesef beyefendi çıta dayandıramıyoruz. Çıtayı kırdı sabah. Tekrardan başladı yemeğin üstüne çıkmaya. Geri git hadi. Hadi oğlum git geri. Git. Hem görmüş olun arkadaşlar. Bak. Gördünüz mü? Annesine de yem veriyordum. Daha doğrusu yan taraftaki hayvana yem veriyordum. Anası da bir anda yemi görünce atladı bu şekilde. Bak şimdi tekrardan bu çıtayı tamir edeceğim ki atmasın. Bak işte. Huy elinde. Bazen iki ayıyla birden çıkıyor. O zaman e, geriye inmesi bayağı bir zor oluyor tabii. Ama e, ufak bir hatadan, ihmalkarlık deyin artık ne derseniz değil. Ki daha önce de başıma gelmemiş bir olaydı. Hayvanı ne yaptıysak, ne ettiysek bir türlü düzeltemedik arkadaşlar. Veteriner de getirdik. Bir dünya bir şeyler de yaptık. Arkadaşlar veteriner getirdik. Calaskal getirdim. Ee, yeri bu taraftaydı. Calaskal getirdim. İskele kurdum. Sırf hayvanı kaldıralım diye üç dört kişi daha buldum. Hayvanı ayağa kaldırdık ama arka ayakları maalesef darbe almış. Büyük ihtimalle lifleri koptu. O yüzden de gitti. Bak işte.
Madem oraya zorlanacağını biliyorsun, niye çıkıyor? Hı? Niye çıkıyorsun? Hı? Yaramaz. Bayağı bir büyüdü arkadaşlar. Maşallah var. Önüne ne koyarsak koyalım kırıyor, yıkıyor. Farklı bir şey yapmamız gerekiyor. Aslında bu e, şu yapmış olduğum demirler vesaireler hem inek için hem buzağı için hiç iyi olmadı arkadaşlar. Hiç memnun değilim. Bu işlerde çok bir tecrübemiz olmadığı için daha öncesinde e, istenilen ölçülerde yapamadık. Ama farklı bir sistem var aklımda. Nasip olursa onu yapacağım. Ama dediğim gibi yani e, iki buçuk yıldır bir hayvancılık yapıyorum. İlk defa başıma böyle bir iş geldi ve zarar ettik arkadaşlar. Hem maddi hem manevi olarak bir zararımız oldu. Sonuç yani zayıf da olsa, ihtiyar da olsa gene e, iyi bir para ederdi. Yani bu kadar hayvanın kışlık e, kaba yem masrafını karşılardı arkadaşlar. Koca inekti yani sonuçta. Ama yapacak bir şey yok. Olmuş da ölmüşe çare yok. Değil mi öyle iş? Bu olan maalesef anasız kaldı arkadaşlar. Değil mi lan? Yani maddi olarak zararımız var. Bakalım bu beyefendiden ne istiyor ne? Hı? Bu işi yapan bir bu var. Bir de bunun anası vardı arkadaşlar. Diğer ineklerin yani çok şükür şimdi buzağların hiçbir tanesi bunu yapmıyor. Lan oğlum ne istiyorsun ne? Otunu verdik, yemini verdik, daha ne istiyorsun? He? Bak kim var orada. Bununla bayağı oynuyoruz arkadaşlar. Ondan seviyor böyle. Alıştı. Ama boynuzlarını keşke yaksaymışız. Bunun da boynuzları var. Yani e, oynarken de olsa şaka maksatlı da bayağı bir can yakmaya başladı. Koca adam oldu. Bak boynuzlarına. Geçen bir vurdu. Huysuzluk yapma demiyor mu lan ben sana? Ha? Huysuzluk yapma demiyor mu? Hı? Bak bakayım. Küçük ayıcık. Bayağıdır video atamıyorduk. Dedim kısa da olsa bir video atalım arkadaşlar. Yani köy işleri malum bitmiyor. Bir de e, bu şekilde talihsiz olaylar da yaşayınca insanın pek video atmaya enerjisi kalmıyor işin açığı. Sizce bu beyefendi iyi bakabilmiş miyim arkadaşlar? <laughs> Ne var lan? Hadi kim var?
İç dış parazit, yem, vitamin, tımar. Elimizden geldiğince en iyi şekilde bakmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Benim için de güzel bir tecrübe oluyor. Daha öncesinde e, simental ırkı bakmış değildim. Jersey'e baktık, büyüttük. İlk defa simental büyütüyoruz. Bakalım. Şu anlık satma niyetimiz de yok. Yani büyütme düşüncem var ama tabii ki de her şey maddiyat. Bakalım ilerleyen zamanlarda maddi durumumuz el verirse e, bir tonluk yapmayı isterim aslında. Ama bakabilecek miyiz? Yani şu anki haliyle bile bizleri zorlamaya başladı. Arada bir tekme atma huyu da var. Bu beyefendi zaten Jersey olmasına karşın Simental'den daha uslu arkadaşlar Ali Kemal. O ona göre çok daha yaramaz. Lan arkadaşlar bu da yaklaşık bir iki aylık var. Daha küpelerini taktıramadık maalesef. Bunların hepsinde küpe var çok şükür. Bu beyefendi de yok. Ya çok şükür e, buzağlarımız için öyle çok kötü diyebileceğim bir buzağı yok. Bir Ali Kemal e, şansa Jersey çıktı arkadaşlar. Yani satmaya da çalıştım esasen Ali Kemal'i. Samandır vesairedir kabot almak için. Ama istediğim fiyatlar verir mi dedim. Kalsın şimdilik. Yani sonuç olarak altı ay bu hayvana baktık. Annesini aldık. Annesini yüz bin lira gibi para vermiştik. Ki bir şeyler kazanmam lazım ki vereyim. Zararına satacaksak da bu işi yapmanın anlamı yok. Yani tabii ki de mecbur kaldığımız zamanlarda e, olabilir de şu anki durumda maddi durumumuz da bir şekilde ilerliyor çok şükür. O yüzden kalsınlar dedik. Değil mi lan? Diyeceğim. Şimdi bazı takipçilerimiz yazıyordu ne zaman video çekeceksin diye. Dedim şöyle kısa da olsun bir video çekelim arkadaşlar. Buzağları görün. Sonrasında ilerleyen videolarda az çok başımıza neler geldi, neler geçti. Çok farklı e, konularla da videolar çekeriz. Sümbek. Sümbül de bakın arkadaşlar maşallah bayağı büyüdü. Yani şu şekilde gösterecek olursak bakın bunlar e, sekiz dokuz aylık varlar. Simentalle hemen hemen aynı boydalar diyebiliriz. Sadece bunlar biraz daha e, tabii kalıplı. Tüyleri göründüğü üzere karışık arkadaşlar. Kurt haplarını verdik. E, bir de iç dış parazit iğneleri vurulacak. Ondan sonra tüyleri biraz daha düzelir diye düşünüyorum. İşten güçten pek hayvanlarla bu aralar ilgilenemedim işin açığı.
Anneleri Safkan Danimarka Jersey. Bunlar da saf. Şu Amerikan tohum. Bunlar da yerli Jersey tohumuydu ama Tigeb'in tohumuydu arkadaşlar. Babaları Cesur adlı boğaydı. Genetiği iyiydi yani. Bakalım inşallah bunların da gebe oldukları, işte doğdukları zamanları görmek nasip olur. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna daha geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza da abone olarak bizleri desteklemeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.